Tavaf sevgili dostlar, Kabe-i Muazzama'nın etrafında Hacerül Esved işaretiyle beraber başlayıp etrafında dönmeye verilen isimdir. Hacerül Esved, Kabe-i Muazzama'nın güneydoğu tarafında kalan siyah bir taştır. Cennetten Hazreti Adem'le beraber indirildiği rivayet edilen iki şeyden bir tanesi olan o mübarek taşın karşısına gelindiğinde, ihramlı olan bir kimse veyahut da normal nafile bir tavaf yapacak olan kimse, ellerini mümkünse Hacerül Esved'e dayayıp öptükten sonra, mümkün olmuyorsa, şartlar el vermiyorsa uzaktan ellerini kaldırıp istilam dediğimiz, selamlama dediğimiz şekliyle uzaktan niyet ederek Kabe'nin etrafında dönmeye başlar. Galaksilerin güneş sistemi etrafında dönüşü gibi, kelebeklerin ateşin etrafında dönüşleri gibi, Adem'in alemle buluşmuş olduğu o hususi altın oran noktasında bütün alemin akışına bırakır insan kendini ve aslında insanların içerisinde, aslında binlerin içerisinde ve bazen aslında milyonların içerisinde attığı her adımla iç alemine doğru çok kutlu ve mübarek bir yürüyüşü gerçekleştirir. Hacer-ül Esved'le beraber başlayan yolculuğun arkasından Efendimiz Aleyhisselam'dan kalmış olan miraslı dualara talip olan kişiler o duaları veyahut da en makbul dua olan kalbinden gelen en samimi duaları tekrar ederek Kabe'nin etrafında usulüne uygun bir şekilde dualar eşliğinde bir dönüşü gerçekleştirirler. Bu dönüşe bir şavt denir. Hacer-ül Esved'den başlayıp Hacer-ül Esved'de biten bu bir turun ardından umreci ellerini kaldırır ya da hacı Bismillahi Allahu Ekber dediği zaman birinci şavtını tamamlamış olur. Bu usulü toplamda 7 olacak şekilde tamamladığında 7 şavtın bitişiyle beraber bir tavaf gerçekleşmiş olur. Tavaf her ne tavafı olursa olsun o tavafın peşinden vacip olan tavaf namazının kılınması gerekir.